Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan güzel görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Zaten takipte kalanlar tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız arkadaşlar. O yüzden takipte kalınca tüm paylaşımlardan anında işsiz haberdar olun. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu hayranlarıyla güzel bir fotoğraf çektirdi. Anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar, elimden geldiği kadarıyla. O yüzden zaten takipte kalanlar tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olabileceği arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Zaten biz takipte kalanlar hepsi tüm paylaşımlarımızdan haberdar oluyor arkadaşlar.